Bir açıklama yapmak istiyorum. Mikrofonu açarsanız. Sayın Elitaş'ın vermiş olduğu bilgi gerçeğe aykırıdır. Burada gece yarısı kendileri bir öneri getirmişlerdir. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Altay burada nöbetçiydi. Diğer siyasi parti grup alınmış, 1 Ekim'e bırakılmıştır. Soma madencilerinin ve diğer madencilerin hakları şimdi mi aklınıza geldi? O gece bunu kapatalım derken aklınızda yok muydu bunlar? Bu değil, sözünüzde durmadınız. Samimi değilsiniz. Öğretmen kadroları için yapıyorsunuz. Söyleyin bize, beraber gelelim, hemen çıkaralım. Beraber yapalım çağrıyı. Hayır, orada iki tane madde var sizin için önemli olan. Bir, yargı kararlarını, atamalara ilişkin yargı kararlarını, iki, özelleştirme ilişkin yargı kararlarını uygulamamak. Sizin asıl amacınız odur. Soma madencileri önemli olsaydı o gece meclis kapanmazdı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.